Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş üzere yeni güncelleme geldi ve ilk defa ben çekiyor olabilirim. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar kıyafeti geldi böyle. Şimdi size kaç elmas olduğunu söyleyeceğim ama e, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım ve kaç elmas olduğunu söyleyeyim. Ee, birinci olarak tır geldi arkadaşlar. Zaten tırı bekliyorduk. Yani zaten gözüküyordu en başında yani. P K X'e ilk başladığımız anda zaten traktör geliyordu. Böyle gördüğünüz üzere traktör alacaksanız alabilirsiniz. Gerçekten güzel olabilir. Şimdi göstereceğim kiralayıp kiralayabilirsem. Daha sonra arkadaşlar bu geldi. Ee, bunu da alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir şey. on beş elmas verip alabiliyoruz. Alın, gerçekten de alın yani çok güzel. Üstleri falan var. Daha sonra e, bundan geldi arkadaşlar üstler. Bakın şöyle komple. Komple de şöyle gözüküyor. Bunu da alacaksınız alın. Gerçekten çok güzel. Bunun e, az önce kız, kız versiyonu vardı. Kız da kız da e, yüz elmas. Gerçekten de çok güzel kıyafetlerim. Daha sonra arkadaşlar mantar seti gelmişti zaten, siz biliyorsunuz. E, alamayanlar varsa gerçekten gidip alabilirler P K X'e girip. Daha sonra arkadaşlar bakalım bundan geldi arkadaşlar. Şimdi size bir şey anlatacağım. Gerçekten bu yani şey anın şey değil. Ee, gerçekten e, yani anlamıyorum sizi yani yüz altmış elması verip e, mesela Mutik K D C niye alayım ben? Gerçekten yüz altmış elmas. Şimdi bunu alamayanlar, alamayanlar olacak ve üzülecekler gerçekten. Ee, bir de paralar da gitmişken çok e, çoğaldı yani. Şimdi size onu anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere mesela ben e, elmas almak istiyorum. Yani elmaslarım bazen bitiyor, almak istiyorum. Ama yüz kırk beş liraya elmas, e, yüz kırk beş liraya yatırmak zorunda kalıyorum. E, size daha iyi şeyler anlatmak için, size daha iyi güzel gözükmek için. Yani gerçekten de alamıyoruz. Yani hayat pahalandı gerçekten. Hmm, mesela e, mesela alamayanlar olacak. Gerçekten de çok üzülecekler. Onun için söylüyorum. Biraz parayı yani eskisi gibi düşürtürseniz çok seviniriz. Hep birlikte yani bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi devam ediyorum. Mesela bakın iki yüz yirmi beş lira. Ben niye yani gerçekten bunu alamayanlar olacak. Sonra pet değiştirmeye gidecekler ama alamayacaklar. Ben size olay olarak bunu anlatmaya çalışıyorum. Eskiden yani e, daha ucuzdu. E, alıyorduk birlikte ama şimdi gerçekten de çok pahalanmış. Daha sonra Böyle şeye traktör az önce göstermiştim size. Bakın mesela size örnek olarak gösteriyorum. Bakın göstereyim. Nerede? Bu. Örneğimiz gerçekten de bu. üç yüz altmış lira verip bunu alıyorsunuz. Gerçekten de yani üç yüz altmış lira, yani ben buna niye bayayım? Anladınız mı? Mesela üç yüz altmış lira vereceksiniz ki e, elmaslarınızı alın, bunu alın, onu alın ama ya gerçekten size anlattığım olay tam olarak şu. üç yüz altmış lira. Tam bahsediyorum yani. Bunu kazanmak gerçekten zor. Şimdi diyorsunuz ki e, tabii bunu alabiliriz ama e, ailemizin de yani parasını şey yapmak zorunda değiliz. Onun için de lütfen e, burada sesleniyorum. Düşürtürseniz de biraz e, çok mutlu olacağız gerçekten. Bazen kreatörlere de gelmiyor. Bazen başkalarına da gelmiyor. E, bazen herkese de gelmiyor olabilir ama e, düşertin diye sesleniyorum size. Bunu zaten göstermiştim galiba. Daha sonra işte petleri. Bakın petleri. Zaten göstermiş miydim? Kafa, kafa gitti benimle. Neyse daha e, şimdi hemen gidip bakalım. Traktörümüze bakalım. Mesela on beş elmas vererek şunları alabilirsiniz. Şunu alabilirsiniz. Gerçekten burada şeyleri de veriyor. E, koltuklarını da veriyor. on beş elmas verirsiniz deneyin bir. Güzel şeyleri veririm. Şimdi ben bunu kiralayıp geliyorum. Ya da şu az önce kiralamaya çalıştım. Evet, kiralayamadım da neyse size şöyle göstereyim. Böyle. Üstüne binip şöyle petin, e, petinizle gerçekten pet olsaydı güzel olurdu. Böyle binip sürebiliyoruz. Çok güzel gerçekten. Böyle. Şöyle de gösteriyorlar. Alabiliriz. Ha, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ee, çok eskiden gelmişti ya, şu üstümü hemen giyinip göstereyim size. Bakın arkadaşlar, hani bir e, bir güncellemede gelmişti bunların setleri. Şimdi arkadaşlar bu normalde elmaslıydı. E, ve ben bunu al e, elmaslı olarak değil e, altınlı olarak aldım. Gerçekten ne? Belki kız üstünde veriyorlardı. Çünkü ben kız üstüne eskiden elmaslıyı almıştım. E, alacaksanız da koşun, gerçekten de alın. Bakın beş bin lira. beş bin liradan bahsediyorum. Özellikle gidip hemen alabilirsiniz. Böyle. Zaten seti gelmişti ama sadece bunu veriyorlardı. Çünkü ben kız üstüne aldığımdan dolayı. Böyle gidip koşarak alabilirsiniz P K X D'ye girerek. Çok güzel bir şey.
Hemen üstüme gelip geleyim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizden gerçekten aboneliğe basanlara çok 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 teşekkür ederim. Bizi desteklediğiniz için. Abone olmayı unutmayın gerçekten arkadaşlar. Daha da gücümüzü gösterebiliriz. Abone ol. Like atın ve bildirimleri açın. Ben yeni video attığımda size gelebilsin. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Hoşçakalın.